Evet, bir soru daha alıyorum, sonra kapatacağız.
Sigara,
Kısaca bir soru. Evet.
madde, kumar vesaire bağımlılık konusuna aile dizimi nasıl bakar?
Şimdi zaten her türlü bağımlılık biraz babanın boşluğu yüzünden ortaya çıkan bir şeydir. Yani iradenin ailede biraz zayıf olduğunun göstergesidir. Bu da babanın eksikliğine denk gelir genelde. Babanın boşluğu, eksikliği, babanın doldurduğu yerin eksik olduğu anlamına gelir. En temel şey budur yani. Ama bazı durumlarda şöyle şeyler de olabilir, yani etkiler de olabilir. Büyük, yani çok büyük haksızlıklar sonucu kazanılmış bir mülk, mal, mülk, para, miras bir şey varsa kişinin vicdanı bunu geri iade etmek ister, almak istemez, sahip çıkamaz o mala, mülke, paraya. Bazı durumlarda bir kişi çıkıp ailenin bütün servetini böyle bağımlılıklara harcayabilir. Böyle durumlar olabiliyor. Eğer öyle bir şeyse orada kimin hakkının aileye geçtiğini anlamak, bu kişinin kimin adına bu parayı kaybetmeye ya da bu zararlı şeyleri yapmaya çalıştığını anlamak gerekir. Genelde baba yokluğu ya da erkek tarafın gücü, iradesi, farkındalığı olmamasıyla alakalıdır. Çünkü her türlü bağımlılık irade problemidir aslında kökeninde ve kendi üzerinde, davranışlar üzerinde, duygular üzerinde kendi iradesinin yoksunluğundan kaynaklanır. Kişi kendini tutamaz. Ve biz kendimizi yönetmeyi, bizi doğru şekilde yönlendiren ya da bizi iradesiyle, görgüsüyle, gücüyle, koyduğu kurallarla hatta eğiten ve şekle sokan baba sayesinde olur. Baba enerjisiyle daha doğrusu. Ve bazen bu baba enerjisini anne de üstlenebilir. Ona bir şey demiyorum. Hani cinsiyetle doğrudan bağlı bir şey gibi düşünmeyin. Ama anne baba çocuk arasındaki dinamikte babanın eksikliğidir genelde kötü alışkanlıklar. Mesela bizde vardır o kültürde yani babanın yanında sigara içemezsin. Babanın yanında işte alkol alamazsın falan. Hala babasından çekinen kişiler vardır bizim kültürde yani. Ama mesela ne bileyim yurt dışına gittim, işte Amerika'ya bakın, işte 17, 15, 17, 18 yaşına geldim, çocuk babasının yanında sigara içer, alkol de içer, bilmem ne de yapar. Bizde ise 35-40 yaşında adam babasının yanında hala sigara içmeden öyle durur gider, sigarayı yanında içmez. Böyle bir otoritenin olduğu yerde öyle kötü alışkanlık hop ne oluyor falan diye birisi müdahale eder yani. Bu da iyi bir şeydir bir düzeyde, tamam mı? Yani dolayısıyla bunun eksikliği biraz bunların sebep olur. Mesela benim gözlemlediğim şeylerden bir tanesi, Özellikle ya iflas ya büyük kayıplar yaşamış oluyor babaları ya da dedeleri böyle kişilerin. Ya işte eşi terk ediyor ve dedeyi, ne bileyim böyle çocuklarla kalıyor bir ya da aşık oluyor, işte atlatamıyor, terk ediliyor falan. Yani öyle çok olmuyor erkek bizde. Bizde erkekler bu tarz şeyler yapıyor ama olabiliyor. Ya da böyle savaş gibi, göç gibi çok ağır, çok yoğun, çok büyük travma varsa döndüğünde bu stresi, bu şeyi atlatamıyor o kişi ve adapte olamayınca hayata ve düzenli bir hayata, işte orada alkole bilmem neye başlayabiliyorsa onun çocukları, torunları da silsile halinde böyle bu alışkanlıklara yönelebiliyor. Tabii pek çok sebebi olabilir yani. Bu sadece bu saydıklarımın sınırı değil muhakkak. Ama yani geçmiş travmalara baktığımızda bu tarz travmaları dedelerde, babada falan görüyoruz. Öyle bir şeyler oluyor. Özellikle tabii annenin saygı duymadığı bir baba da, ki böyle travmaları varsa zaten anne saygı duyamaz ona. Kolay kolay. Her anne saygı duyamaz diye. Gücünü, otoritesini ve varlığını hissettiremeyen bir erkeğe anne çok saygı duymaz, eş. Böyle bir durumda da o çocuklar o babayı sevmekte özgür hissedemezler kendilerini. Babaya bağlanamazlar. Anne bağlanmamış. Annenin bağlanamadığı bir babaya ya eşe çocuklar baba olarak bağlanamaz. Annede kalır çocuklar. Annededirler zaten doğuştan, eğer çok özel bir travması yoksa. O zaman da babaya yakınlaşamaz. Annenin saygı duyması babaya çok kesinlikle gereklidir. Babasına saygı duymayan bir anneye sahip ise çocuk alkolik ya da bağımlı olma olasılığı çok yüksektir, onu söyleyeyim.